Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bugün sizlerle Gelin dizisinin yeni sezon analizini paylaşacağım. Eğer Hançer ve Cihan'ın birlikte yaşlanmasını istiyorsanız ve Metin iyi bir insan olamayacaksa diziden ayrılsın diyorsanız haydi beğen tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Peki yeni sezonda neler olacak? Hançer ve Cihan'ı hangi sürprizler bekliyor? Hançer'in bebeği doğacak mı? Metin iyi bir insana dönüşecek mi? Dizimizin yeni sezon tarihi ne zaman? Hepsinin cevabını tek tek açıklayacağım arkadaşlar. Yeni sezonda Cihan ve Hançer mutlu bir hayata adım atıyor. Artık ne Beyza'nın ne de Nusret'in kötülüğü dizimizde olmayacak. Hatırlarsanız son bölümde Mukadder kalp krizi geçirmişti. Mukadder ölmeyecek ama felçli kalacak. Sağ tarafındaki felç bunun en büyük kanıtı. Fakat Mukadder'i yeni sezonda büyük bir sınav bekliyor. Çünkü Hançer öz annesini konağa getirecek. Bu kadını Mukadder'den başka hiç kimse tanımayacak. Zamanla Cihan, Hançer'in annesinin gerçek yüzünü öğrenecek ama elinden hiçbir şey gelmeyecek. Hançer ise annesini aklamak için elinden gelen her şeyi yapacak. Hatta doğmamış bebeğini bile riske atacak. Annesini konağa getirmenin bedeli ağır olacak. Hançer'in annesi Mukadder'e her gün eziyet edecek ve Mukadder bunu kimseye anlatamayacak. Mukadder'in iyileştiği gün ise Hançer'in bebeğinin ölüm günü olacak. Eğer Hançer yeni sezon sözleşmesini imzalamazsa o da ölecek. Ama önce bebeğini kaybedecek ve boş bir beşiğe mahkum olacak. Bu olaylar sonrası Cihan uzun süre Hançer'i suçlayacak ve ondan boşanacak. Fakat kader onları bir kez daha bir araya getirecek. Bu süreçte Metin bambaşka birine dönüşüyor. Kendi isteğiyle tedavi olacak. Sinem ise sabırla Metin'in dönüşünü bekleyecek. Metin iyileştikten sonra Sinem ile yeniden bir araya gelecek. Ve sonunda Sinem hamile kalacak, bir çocukları olacak. Ama unutmayın, eğer senarist Nazmiye Yılmaz hepimizi şaşırtırsa Hançer ve Cihan'ın bebeği ölmeyebilir. Bu durumda dizimizde bambaşka sürprizler başlayacak. Gelin dizisinin üçüncü sezonu on beş Eylül Pazartesi günü başlıyor. Sizce Hançer onu terk eden annesini mi seçecek yoksa Cihan'ı mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Daha fazla video için abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.